Evet. Kaçıncı bölümü olduğunu unuttuğum seriye hoş geldiniz. Albion'u kurma serisi. Hadi bakalım. Ne oldu? Neredeyiz lan? Abi düktük şey gitmiş mi? Oyun çöktüğü için. Ama ben senin gibi oyunu ham yaparım. Oğlum yarabbim ya. İnanılmaz sinir bozucu ya. Daha yeni içiyoruz ya. İyi bari birini öldürmediler bu sefer. Ver alkol ver. Oh. Afiyet. Şehir abi, şehir yapıyoruz. Hadi bakalım. Ah. Savaş açalım. Abi birden fazla hakkımı ilan edebiliyorum. Bakalım şu düklüğü de ayarlayalım. Savaş iki tane birden hakkımızı. Bakalım arkadaşlar. Yine öldü ya. Ah. Hadi abi. Abi ne olur ver ya. Bak abi Allah kahretsin ya. Ne gerek var ki yani buna. Hamile kaldı karımız. Çok iyi. İşte bu. Daha çok vergi. Vergi ver. Saray öğreticimiz öldü. Yenisini yaparız. Çocuğumuz oldu. Kız mı? Çok iyi. Aa, Bohemia. Niye evlenemiyorsun lan? Bavarya. Hadi bakalım. Ben kültür neyi araştırıyor? Sonunda herhalde araştırıyor ya. Abi şu düklüğe bir hakkımız olsa. Allah rızası için ya.
Manyak para geliyor şu an var ya domain'den. Ve defol git kardeşim, tarikat gelmiş benden toprak istiyor. Vermem. Hah geldi. Oh. Yes. Alo. Joe Biden mı? Yardım et kardeş. Kardeş yardım edemem kardeş. Ben yığalım ordularımıza. Kuşattık ya. O onlar da geliyor. 23 bin mi? Beyler bir el atın. Daldım şuna. Gel gel gel, yardıma gel. Yardıma gel, yardıma gel. Oo. Fransa yardım ediyor ya. Oğlum Fransa içinizden geçti sizin biraz önce. Mal mısınız ya? İnanılmaz bir durum. Çok üzücü bir durum bu arada. Fransa bu arkadaşının içinden geçti. Adam hapisten çıktı. Ama Fransa yardım ediyor. Bazı insanlar gerçekten yani seven yaranmıyor bazı insanlara. Dalıyoruz arkadaşlar. Let's go. Hadi. Çok iyisiniz. Karakteri mi yönetiyor? Kim yönetiyor bu savaşları? En iyi adam yönetmiyor. Bu kuşatma bitsin geliyor. Adamlar yok ettik, öldürdük, biçtik, doğradık ya. Ya hiçbir şey yapamadılar ya. Savaş niye hala bitmiyor lan? Tamam, birleştirdik. Lord tampon. Buraya bizden bir adam atayalım. Mercia'nın dükü sensin. Kanka sen de Lancaster'ın düküsün. Tamam. Üzerimize kaç düklük kaldı? İyi. Çok iyi. İngiltere'yi alabiliyoruz mu elimize? Yeni liderinden para isteyelim. Bir kankat. İngiltere'yi alabiliyoruz. Çok iyi. İngiltere benim. Aldık mı İngiltere'yi? İngiltere'yi aldık. Ben İngiltere'yim kardeşim. Yes. Bu niye bağımsız kaldı lan? Ha adam çünkü artık krallık değil. Toplayalım şunları. Gel kardeşim.
Ya, bu ne artistik ya? Hah. Norman diyor ki ne ayaksın lan sen? Ne oldu kanka? İçerlenmiş gibisin. Bir şey olmuş sana. Ya girmeyeceğim saraya, anla artık. Aa, vasallığı kabul etti. Edeceğim mi lan sen de eski kral? Hala Fransa kankası. Fransa. Nerede imparatorluğumuz? Ver abi bana imparatorluk. Oh. Hala ben imparatorluğuyuz artık. Şimdi kültürümüzün lideri biziz. Saçma sapan kültürler var. Şu herhalde bir araştırırsın abi seriyi. Evet arkadaşlar, başardık. Bu kadar. Çok yavaş oldu daha. En fazla rekorumu kıramadım. Tamam, yardım ederim kanka. Toprak dağılımı yapalım. Sen İrlanda'nın kralı ol. İskoçya'nın kralı şu da olsun. Şu da, şu da, şu da, şu da İskoçya'nın kralı olsun. Bunlar da Wales'ın kralı olsun. Öldüğümüz zaman bölünecek ya topraklar. Tamam. İngiltere'nin direkt kralı biziz. İmparatoruz arkadaşlar. Hala vasal yapıyorum millete. Burası benim dejurum mu lan? Nasıl ben bunu vasal yaptım? Çok iyi. Bu. Para geliyor. Bundan sonra din kurabilirsiniz. Din kurarsanız Haçlı sefer size olur. Haberiniz olsun, söyleyeyim. Bu kadar. Size için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, algoritma için unutmayın. Onun dışında diyeceğim bir şey yok. Allah razı olsun. Günaydın canım. Kendinize dikkat edin. Bol bol su için. Bay bay.